Siz Türkiye'ye bakınca ne görüyorsunuz? Biz pencereler görüyoruz. Dünyanın imrenerek baktığı projelere imza atalım diye kalkınmaya açılan, bilimin öncülüğünde gençlerle yarınlara yürüyelim diye eğitime açılan, memleketin dört bir yanında herkese şifa dağıtalım diye sağlığa açılan, her alanda zirveye ulaşalım diye spora ve kültüre açılan, ekonomimize değer katan markalara sahip olalım diye teknolojiye açılan, ay yıldızlı al bayrağımız hep gururla dalgalansın diye geleceğe açılan. Biz Türkiye'ye baktığımızda büyümeye ve gelişime açılan pencereler görüyoruz. Ve bu pencerenin arkasında sizi görüyoruz. Vergilerinizle, alın terinizle kalkınan dev bir ülke görüyoruz. Gelir İdaresi Başkanlığı olarak Türkiye'nin büyüme hızına hız katmak için yeni pencereler açıyor, yaptığımız hizmetlerle mükelleflerimize kolaylıklar sağlıyoruz. Her biri kendi alanında uzman, tecrübeli personelimizle daha teknolojik, daha yenilikçi, daha sürdürülebilir ve daha şeffaf bir anlayışla çalışıyoruz. Vergilerimizle Türkiye'yi güçlendirmeye, hep birlikte ülkemiz için çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı kutlu olsun. Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.